Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ÖZDEBİR son prova 2 TYT denemesini çözeceğiz. KLM noktalarına aynı doğrultudaki 4 ve 3 birim kuvvetler etki ediyormuş. Gördüğünüz gibi şekilde verilmiş zaten. Bize sorulan şey toplam vektörün uzunluğu. Yani arkadaşım bileşkeyi sormuş. Şimdi 4 ve 3 aynı yönlüyse ne yapıyorduk? Bileşke kuvveti bulurken ikisini ucuca ekleyip topluyorduk. 7 birim gelirken burada 4 ile 3 zıt yönlü olduğuna göre 1 birim olur. Yönü ne tarafa hoca? Bu tarafa diyebilirsiniz. Çünkü diğeri fazla. Bununki ne tarafa? Bu tarafa arkadaşım, toplam kadar. Burada da 4 birim aşağıya 3 yukarıya, o zaman 1 birim aşağıya doğru dersek o zaman K'deki bileşken büyük, diğerleri birbirine eşit olur mu? Olur sevgili arkadaşlar. Evet, hız kesmeden devam edelim. Şekildeki devrede KLM lambaları özdeştir diyor. Evet, buna göre hangileri doğrudur demiş sevgili arkadaşlarım. Bunlar da genelde harflendiriyorsunuz ya, ya da şöyle yapabilirsiniz. Artı işaret, artı işaret, dolaştım, artı, artı. Aa, K lambası gitti. Niye? İki ucuna da aynı harf geldi. Kısa devre. Peki buraya artı ulaşırken buraya eksi, buraya eksi, buraya eksi. Peki arkadaşım bunun voltu V ise bunun voltu da V, bunun voltu da V oldu mu? Oldu. Peki bu durumda oku bakalım. K ve L'nin parlaklıkları eşit değil arkadaşım. L yanıyor ama K ışık vermez. Bu yalan oldu. L ve M ikisi de voltlar aynı olduğuna göre, paralel olduğuna göre eşit şiddette yanarlar diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu. Evet, 1,5 hızla devam ediyoruz. Temel kuvvetlerden en şiddetli olanıdır demiş. Oo, birini tanımlıyoruz. Atom çekirdeğindeki pozitif yüklü protonların ve yüksüz nötronların bir arada durmasını sağlayan kuvvettir demiş. Çekirdekteki bir kuvvet kısa menzilli olup atom çekirdeği boyutundadır. Bilin bakalım bu kuvvet hangi kuvvettir? Arkadaşım neydi? Çekirdeği bir arada tutan, protonları ve nötronları bir arada tutan kuvvet güçlü nükleer kuvvet. Diğer adı neydi? Yeğin kuvvet. Doğadaki temel kuvvetlerin en güçlüsüydü yeğin kuvvet. Bu kuvveti arkadaşlar Hideki Yukawa, Japon bilim adamı bularak Nobel ödülü almış. Odak uzaklığı fx olan X yakınsak merceği. Yakınsak mercek ne yapıyordu arkadaşlar? Işığı topluyordu. Peki Fy olan ıraksak mercek. Iraksak mercek neydi? Işığı dağıtan mercekti. Bu iki mercekten X merceğine paralel olarak gönderilen ışığın Y merceğinden de nasıl gidiyormuş arkadaşım? Paralel olarak çıkıyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar bunu şöyle çizmeye çalışayım. Bu şimdi böyle karşılıklı çizilmiş ama X merceği ne yapacak? Işığı toplayacak arkadaşım. Topla arkadaşım, bakayım böyle geldi. Peki bu normal şartlarda nereye doğru uzanıyor? Odağa doğru uzanıyor. O zaman buranın tamamı X'in odağı diyebilirim. Fx. Peki ikinci mercekte bu ışığın paralel olarak gidebilmesi için bu durumda ışının bunun da odağına yönelmesi gerekmez mi? Yani burada Fx ile Fy'nin neleri çakışık? Odakları. Arkadaşım vardı ya hani ya şöyle kalın kenarlı mercekte odağa doğru uzanıyordun hani burası F alınca paralel gidiyordun. He, hatırladık dediniz, duydum. Peki o zaman bu durumda şu kısım ne? Fy.
O zaman bunların neleri çakışık sevgili arkadaşlar? Odakları. X ve Y'nin birer odağı çakışıktır. Doğru. Fx Fy'den büyüktür. Görmedin mi? Fx buranın hepsi Fy burası olduğuna göre Fx Fy'den büyüktür. H1 H2'den küçüktür. Hiç yakışmadı. H1 çok, H2 nedir? Azdır dedik ve cevap 1 ve 2 seçeneği oldu. Arkadaşlar tersini de çizeyim. Tersinde önce kalın kenarlı sonra ince kenarlı olsaydı ne olurdu bu durum? Onu bir görün. H1 H2 için. Şöyle çizeyim de mercek çizmeyi erindim. Buraya paralel gelen ışın ne yapıyordu? Uzantısı odağa gelecek şekilde kırılıp böyle geldi mi diğer merceğe geldi. Peki odakları çakışıksa bu sefer de böyle gider. Yani önce kalın kenarlı sonra ince kenarlıysa ışıkların arası arkadaşlar bak asal eksene yakın H çıkarken uzaklık belki 2H diyeyim, atıyorum yani şu anda. H'den çok olur mu? Olur. H'den çok. Peki o zaman buradakinde ne olmuş? Gelirken H1 giderken H2. Tamam anladınız, geçelim. O noktasından birbirine bağlanan iki duvar arasında gerilmiş K ve L yaylarından K yayında O noktasına doğru ilerleyen bir atma oluşturulmuştu. Arkadaşım şurası O noktası, K yayı, L yayı. Atma diyor ki O noktasına doğru ilerleyen atma oluşturuyor. İletilen atma baş aşağı olduğuna göre. Canım arkadaşım iletilen atma baş aşağı ne demek? Arkadaşım bu demek bu kim? İletilen. İletilen baş aşağıysa kesinlikle ilk gelende neydi? İlk atma da baş aşağıydı. Niye? İletilen bunun yön olarak kopyası arkadaşlar. Gelen atma baş yukarıdır. Kesinlikle yanlış. Yansıyan atma baş aşağıdır. Arkadaşım birinci yay diyelim ki kalın yay. İkinci yay ince yaysa yazıyorum. Kalın yaydan ince yaya. İletilen aynen olurken yansıyan da geldiği gibi yansıyabilir mi? Yansıyabilir. İletilen aynı şekilde olabilir. O zaman bunun olma olasılığı var. Olabilir. İletilen atma yansıyan atmadan hızlıdır. Arkadaşım burası kalın burası ince olunca zaten iletilen ince yayda olduğu için hızlı. Buradaki nedir? Yavaştır arkadaşım. O zaman bu da olabilir. Kesin yanlış olan bir seçeneği olacaktır. Devam ediyorum. Düşey kesitli verilen içerisinde sıvı bulunan şekildeki kabın bir kenarı menteşelidir demiş. Kabın kenarı 1, 2, 3 konumlarındayken kap tabanındaki sıvı basınç kuvvetleri F1, 2, 3 olduğuna göre bunlardan aradaki ilişkiyi sormuş arkadaşlarım bize. Şimdi arkadaşlarım basınç kuvvetinin formülü neydi? F eşittir. Normalde size kalsa HDGS idi hocam. Arkadaşım basınç kuvvetinin formülü aslında şudur. Sanki başka bir şey yazacağım gibi.
Önce yüzeyin ortasındaki basınç diyorum. Yüzeyin ortasındaki basınç çarpı yüzey alanı. Yüzey alanı. Ne oldu hoca? Gene aynısı olmadı mı? HDG çarpı S demiyor musun? Diyorsun. Tamam, güzel. Yazalım. HDG yüzeyin ortasındaki basınç çarpı yüzey alanı dedik mi? Dedik. Şimdi arkadaşım senin kap buradayken yükseklik diyelim ki fark ettiyseniz H kadar. Peki biz bu kabı bir konumuna getirdiğimiz zaman, bir konumuna getirince F1 konumunda yükseklik ne olacak? Kap daraldığı için artacak. O zaman burası ne oldu? H1 konumu çarpı D çarpı G çarpı S. Taban yüzey alanı S değişmedi. Peki F2 konumunda zaten H2 dedik yüksekliğe. Buraya da H2 diyeyim yine. Çarpı D çarpı G çarpı S. F3 durumunda da sevgili arkadaşlar H3 çarpı D çarpı G çarpı S ya. Şimdi ben H3 konumuna getirince kap genişlediği için sıvı yüksekliği ne olacak? Azalacak H3. O zaman arkadaşlarım yükseklikler için H1 büyüktür H2, o da büyüktür H3 olduğuna göre basınç kuvvetleri de tabii ki ne olacak? 1 büyük, 2 büyük, 3 olacaktır. Bu birinci çözüm. Şimdi maksat deneme çözmekten ziyade konuyu da tekrar etmekse eğer. Arkadaşlarım bir de şöyle bir soru tipimiz vardı. Fizikte 3 kap vardır hatırlarsanız. Kabın şekli buysa ki şu an bir konumu buna uyuyor. Buradaki basınç kuvveti neydi? Büyüktür ağırlıktı hatırlarsanız. Kabın şekli buysa bir konumunda aynen böyle oluyor bakın yukarı daralan. Peki kabın şekli buysa düzgün bir kapsa arkadaşım. O zaman bu durumda basınç kuvveti neye eşitti? Ağırlığa eşit. Çünkü tüm sıvı tabana bastırıyor mu? Bastırıyor. Peki sevgili arkadaşlar basınç için kabımızın şekli şuysa bu şekilde. Burada da arkadaşlar basınç kuvveti ağırlıktan neydi? Azdı. Peki bunun sebebi neydi canım arkadaşlarım? Şimdi yan yüzeyleri dik olan kaplarda yan yüzeyin burada tabana bir etkisi yok. Ama bu kaplarda yan yüzeyler içeriye tepki uyguladığı için ağırlıktan çok basınç kuvveti. Burada ise yukarı doğru ittiği için sıvıyı hafiflettiği için az basınç kuvveti olabiliyor. Hani bunu da bir hatırlamış olalım. Devam ediyorum. Son soruyla hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından yüksek olduğu bir yaz günü. Hava sıcak. Ege sahilinde deniz kenarında oynamakta olan bir çocuk özdeş kovalardan birini denizden tamamen doldurduktan bir saat sonra da diğerini dolduruyor. Oo, çocuk fizik deneyi yapacağım diye neler yapıyor bakın. Deniz suyunun homojen olduğu bilindiğine göre dolduruldukları anda kovalardaki sular ile ilgili. Şimdi arkadaşlar burada önemli nokta bence şu. Özdeş kovalar diyor bakın. Özdeş kovaların neleri aynıdır? Hacimleri. V kova nedir? Sabittir.
O zaman kova her iki durumda da tam doldurulduğuna göre diyor. Hangileri doğrudur? O zaman benim aldığım sıvıların hacimleri kesinlikle nedir? Eşittir. Her iki durumda da kovayı tam doldurdum. Peki hava sıcaklığı deniz suyu sıcaklığından yüksek değil mi? O zaman deniz suyu ısınmaya devam etmiyor mu? O zaman sıcaklık değiştiyse öz kütle değişir mi? Değişir. O zaman öz kütleleri eşit olmazsa kütleleri de eşit olur mu? Olmaz sevgili arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu arada öz kütle deyince burada arkadaşlar suyun özel durumu vardı. Artı 4 derece durumu burada geçerli mi? Değil. Arkadaşlar oda sıcaklığı ve üzeri gibi durumlarda, deniz sıcaklığının yüksek olduğu durumlarda zaten biz normal oda şartlarına göre düşünüyoruz. Sıcaklık artarsa öz kütle azalır dedik ve denemeyi bitirdik arkadaşlarım. Genel konu hatırlatma denemesi gibi olmuş gördüğünüz gibi konular hakkında bir hatırlatma yaptık.